Ceviz Bahçesi T V kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün dokuz Haziran Pazartesi, bahçemize geldik. Bir uygulama yapacağız. Aslında bu videomuzun konusu fiseryum ve fitoptera, kök hastalıkları yani. Ee, bahçemde birkaç tane ağaç var. Bununla, bunlarla yaptığım mücadele ve neticelerini anlatacağım. Ama, e, bugün akşamki yapacağımız bazı uygulamalar var. O konulara da bir değineyim videonun başında dedim. E, malumunuz havalar çok sıcak. otuz iki otuz üç derecelere çıkıyor ve gece çok serin oluyor. Yani gündüz ve gece arasındaki sıcaklık farkı çok fazla. Bu da stres sebebi. Rüzgarlar, aşırı sıcaklar falan. E, sürgünlerinizi kontrol edin dostlar. Eğer kırmızılık kaybolduysa, devam etmiyorsa bu büyüme durmuş demektir. Stres olduğunu hissettiğiniz anda bu bugün akşamki yapacağımız uygulamaları yapın. Ne yapıyorduk streste? Bu altın kural değişmez. Kombi Plus, deniz yosunu ve amino asit. Bunları uyguluyorduk yapraktan. Stresi azaltıyorduk ağaçlarda ki büyümeye devam etsinler ve havalar çok sıcak, sulamaya çok dikkat edin, özen gösterin dostlar. Bir de, e, ağaçlarda böcek falan olabiliyor. Bazı yerlerde empoaska başladı. Çok aşırı sıcak olmasına, aşırı sıcak olmasından dolayı, e, onlara da dikkat edin. Bahçenizi takip edin. Bugün benim yapacağım uygulama Kombi Plus. E, deniz yosunu koyacağım içine. Hayvansal menşeli amino asit koyacağım. üç yirmi iz elementli gübre koyacağım içine. Yapraktan da besleme yapacağım. E, bu uygulamayı yapacağım. Stresini azaltalım, biraz da yapraktan da besleme verelim diye. Ve içine mankozep katacağım dostlar. Fungisit, e, herhangi bir hastalık oluşmasın diye. Şu an yok ama önleyici tedbir bu benim bahsettiğim mankozep. Bunları karıştırıp yapraktan vereceğim dostlar. Bir de içine sıvı solucan gübresi katacağım. Bugünkü uygulamamın içine. Bunların sırt pompasına ne kadar katılıyor dozajlarını yazarım dostlar. Ekranda paylaşırım. Ee, bir de sık sorulan, hemen hemen her videoda sorulan bir soru var. En son paylaştığım videoda da sorulmuştu. Yeni dikilen ağaçlara ne yapacağız? Aslında bu konuyla ilgili video var kanalımda. Şimdi şöyle dostlar, bu seneki diktiğiniz fidanlara azotlu gübre vermeyin. Yani nedir bu azotlu gübre? Amonyum sülfat ve üre.
Bunları vermeyin. Kökleri yakarsanız ağacı kurutursunuz. Ne yapacağız? Ben on beş günde bir sıvı solucan gübresi ve hümik asit veriyorum. Kökten. Ee, zaten hümik asit yapraktan verilmiyor. Molekül olarak büyük olduğu için yapraktaki stomalardan geçemiyor. Sıvı solucan gübresi ve <clears throat> hümik asiti kökten veriyoruz. Yapraktan da U N otuz iki verebilirsiniz. Sıvı azot az miktarda. Ee, üç yirmiyi de yapraktan verebilirsiniz. üç yirmiyi kökten de verebilirsiniz az miktarda. Yani bu ağacı destekleyici olur. Bunları yapabilirsiniz ve bol su. Bunu ihmal etmeyin yeni fidanlarınızda. Yeni fidanlarda yapılacak işlem bu. Aslında çok bir zorluğu yok. on beş günde bir sıvı solucan gübresi, hümik asit. Yapraktan da üç yirmi veya üç on sekiz damlama gübresi dediğim şey, onu da verebilirsiniz. Sıvı solucan gübresi de verebilirsiniz yapraktan. U N otuz iki de verebilirsiniz yapraktan. Zaten fungisitleri biliyorsunuz. Hastalıklarla olan ilaçları biliyorsunuz. Onları verebilirsiniz. Videonun başında böyle bir giriş yapalım. Şimdi değerli yetiştiriciler, benim uğraştığım, daha doğrusu mücadele verdiğim fitoptera, fiseryum, fitoptera <clears throat> kök hastalıkları. Benim bahçemde de iki tane böyle bir ağacım var. Aslında ağaç sayısı fazlaydı. Ee, iki taneye indi. Bu neden oluyor? Dipleri kök kısmına su değdiği için oluyor. Çok e, sulamadan kaynaklı olabilir. Bir de en önemlisi fidanı aldığınız bahçeden geliyor. Bu çok önemli. Biz o zaman biraz dikkat etmedik açıkçası. Bir öz eleştiri yapayım kendime. Ee, bunlarla ilgili mücadele veriyorum. Denemediğim şey kalmadı. Şimdi bir fidan satıcısı bir abimiz bana ulaştı. Ben de dedi böyle bir ilaç var ve bu ilacı bana veren çok iddialı konuşuyor. yüzde yüz etkili diye söylüyor dedi. Ben bundan sana biraz göndereceğim. Bunu bir dener misin dedi. Tamam dedim. Zaten bende iki tane hastalıklı ağaç var halihazırda. İçeriğini ve adını bilmiyorum. <clears throat> Bana söyledi, yirmi litre suyun içine elli cc. Bundan kat karıştır dedi. Kök kısmını aç. Bunu yirmi litreyi oraya dök dedi.
Bu direkt uygulama aslında bu ilaç dedi. İlaç da demeyeyim de gübre tarzı bir şey. Ee, yılda iki, iki kez uygulandığını söyledi damladan. Bir ilkbaharda bir de sonbaharda uygulandığını söyledi. Ben ama olayın aciliyetinden dolayı yirmi litreyle dip kısmına uyguladım. İki ağacımda da bunu uyguladım. Kök kısmını açıp temizledim o e, iltihaplı bölgeleri. Kurudu. Göz taşı falan sürdüm oralara. Sonra o ilacı döktüm. Bir gün sonra da dip kısmına kükürt serpiştirdim. Yeni bir toprakla, oradan aldığım toprak değil de bahçenin başka tarafından bir toprakla hem kükürtle karıştırarak e, oraları kapattım toprakla. Şimdi bunun neticesini bekliyorum açıkçası. Ne olacak merak ediyorum. Çok iddialı konuşuyorlardı. Eğer bunu silerse e, ilacın ismini öğrenirim. Onu da kanalımda paylaşırım veya satan arkadaşın e, telefon numarasını paylaşırım. İnşallah faydalı olur. Çok iddialı konuştu. Litresini on, on dolara alıyorum dedi bana. Bir litresini. Bakalım dostlar işte e, uygulamayı yaptık. Ne netice gösterecek? Eğer bu hastalıkla uğraştıysanız veya iyi bir netice aldıysanız lütfen yorumlara yazın. E, bilmemek ayıp değil. Her şeyi bileceğiz diye bir kaydı yok. Ben birçok şey denedim bunlarda. Bordo bulamacı denedim. Bakır sülfat yani göz taşı denedim. Taşkent dediğimiz kök hastalıkları ile ilgili ilaç denedim. Koside denedim. Ee, ilk kez bu ilacı deniyorum. Ne olduğunu da bilmiyorum. İçeriğini de bilmiyorum. Adını da bilmiyorum. Eğer iyi bir netice alırız diye umuyorum inşallah. Öyle de olursa çok faydalı olur. Artık parasına bakmayacağım. Çünkü dördüncü yaprağına çalışan bir ağacım. Yani burada dört yıllık bir emek var. Uğraş var. Yani bu ağacın kuruyup gitmesini göz göre göz yumamayız ve içimiz acıyor açıkçası. Bir ceviz sever olarak. Ee, ya kuruyacak ya sökeceğiz neticesinde. Kurtaramazsak öyle bir şey olacak. Yapacak bir şey yok. Yaprakları da sağlıklı. Sürgünleri de gayet iyi. Bu da ağacın iyi beslendiğini gösterir. Ve hastalıkla mücadele ediyor. Çok enteresan bir şey. Şimdi yakın yakın çekim de yapacağım dostlar. Yorumlara lütfen yazın. Ee, daha etkili bir yol, sonuç aldığınız bir yol varsa lütfen yazın yorumlara. Biz de onları da uygulayalım. İnşallah faydalı olur. Bilgiyi paylaşalım.
<coughs> Şimdi yakın çekimde o e, soyduğum, kabuğunu soyup da iltihabı akıttığım yerleri göstereceğim dostlar şimdi size. Biraz daha yakından çekeyim şöyle. Şurayı görüyorsunuz işte. E, iltihaplı olan bölge. Burayı boşalttık. Köklerde de vardı. E, kükürtle beraber oraları temizledik. O ilacı döktükten sonra. Bu bayağı bir yıpranmış bir ağacım. Bu hastalıktan dolayı. Şuraları görüyorsunuz dostlar. Bakın şurada. Şurada ve şurada. Ee, şu izler de daha önceki iltihabını boşalttığım yerler. Kapatıyor, yeniden başlıyor. Kapatıyor, yeniden başlıyor. Ee, bunu bir türlü kurtaramadık dostlar. Bir ağacım daha var öyle. Yani bahçemde iki tane ağaç var böyle aşırı hastalıkla mücadele ettiğim. Şöyle yaprak yapısına da bakıyorum. Görüyorsunuz. Gayet sağlıklı ve meyveleri de var. Şurada. Bu Chetner ağacım. Şuradaki kırmızılık çıkıyor mu dostlar, görüyorsunuz. Sürgün gelişimine devam ediyor. Evet, diğer ağaçlarımızın da sürgünleri gayet iyi. Sürgün kontrolüne devam edin. Bahçenizi ihmal etmeyin. Hastalık kontrolü, zararlı kontrolü. En önemlisi de değerli yetiştiriciler, sıcak havalarda suyu ihmal etmeyin. Ağacı strese sokmayın. Strese girdiğini hissettiğiniz anda bugünkü videonun başında anlattığım bugünkü yapacağımız uygulamayı yapın. Altın kuraldır, değişmez. Ağaç strese girdiyse, herhangi bir olumsuzluk olduysa mikro element yani Kombi Plus, hayvansal şeyle amino asit ve deniz yosunu. Bu altın kuraldır, değişmez. Bunu muhakkak uygulayın. Yani ne kadar çabuk uygularsanız o yaşadığı stres veya olaydan sonra ne kadar hızlı uygularsanız o kadar ağaç kendini toparlar. Yani yirmi dört saat içerisinde müdahale ederseniz çok güzel olur. Ee, bir de başka sorulan bir soru vardı. Onu da yanıtlamış olayım. Ee, tek sürgüne bırakma. Ee, önümüzde on dört on beş Haziran var. Genelde boş geçmez o on dört on beş Haziran. Ona dikkat edin. Ben de gördüğünüz gibi iki sürgün bıraktım. Görüyorsunuz. Şu sürgünüm yedek sürgün. Tepesini kırdım. Fazla onu büyütmeye çalışmasın diye. Sadece yaprak fotosentez yapsın diye. Ama gerektiğinde tekrar yaprağın altından sürgün sürebilir. Şu ana sürgünüme bir şey olursa. Ben bunu on beş Haziran'dan sonra teke düşüreceğim. Zaten sizin de gördüğünüz gibi Benim lider sürgünüm belli. Şöyle görüyorsunuz. Sağdaki yedek sürgünüm. Şu an tek, teke düşürmeyin. Yani size tavsiyem o olur. Tek sürgüne düşürmeyin şu an. Birkaç gün daha bekleyin. Zaten bir şey de kalmadı. Görüyorsunuz ağacı. Dördüncü yaprağına çalışıyor. Evet değerli yetiştiriciler. Bu haftalık da bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen sevdiklerinizle de paylaşın. Güzel bir sezon diliyorum.